Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere A101'den aldığımız Pirinha marka elektrikli süpürgenin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Çok detaylı bilgi vermeyeyim. Şöyle 12 volta 60 volt arkadaşlar. Performansını size göstermek istiyorum. İki parça halinde geliyor. Bir tanesi şu şöyle eğimli plastik ucu. Bir de kendi alt makinesi arkadaşlar. Çakmaklık girişli, çakmaklığa takıp çalıştırıyorsunuz. Şimdi performansına gelecek olursak, bakın ben şuradan şuraya kadar temizleyeceğim. Sesini göstermelik sadece bir çalıştırayım. Sesi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Performansına gelecek olursak, İsterseniz aynı şekilde böylece ağzını çıkarıp büyük ucuyla da temizleyebilirsiniz. Ama o zaman çok sağlıklı olmuyor. Çünkü şu uç kısmından bazı büyük parçalar çıkabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde gayet iyi temizliyor. Ürünün uç kısmı kısa olduğu için şöyle maalesef aralara tam yetişemiyor, özellikle arka kısımlara. O yüzden bunun biraz daha uzun olsaymış daha iyi olurmuş. Bu da negatif yanlarından biri. Vakumlama gücü de çok aşırı iyi değil. Böyle çekince hemen pat diye emmiyor maalesef. Bu da ikinci kötü yanı. Sadece kabaları alıyor. Mesela gördüğünüz gibi o bölgedeki detaylı almıyor. Sadece şöyle kaba olanları alıyor. Ama şu aralara girmemesi kötü oldu maalesef. Bu aralar temizlenmeyince zaten sıkıntı. Ürünün diğer kötü yanlarından biri şu vakumlama çubuğunu taktığımız yerin makineyle birleştiği noktada hem üst kısımda hem de şöyle alt kısmında boşluk kalması. Bu da neye sebebiyet veriyor? Vakumlama yaptığınız zaman bütün gücü buraya vermesi gerekirken buralardan da hava aldığı için destekli bir vakumlama yapamıyor. Yani ürünümüz biraz sınıfta kaldı. Kabaları temizliyor ama dediğimiz gibi şöyle ince pislikleri çekemiyor. Onun da sebebi şöyle hem altta hem üstte hava alıyor olması. Yani bu aparatı tam uygun yapamamışlar. Ürün bana göre sınıfta kaldı. Zayıf bir ürün. Alırken tabi biraz daha detaylı inceleyip almakta fayda var diye tavsiye ediyorum. Fiyatı 50 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlışsam açıklamalar kısmına düzeltirim zaten. Açıklamalar kısmını okumayı unutmayın lütfen.